Selamlar. Ee, Volkswagen Polo e, imtihanda araç içi soracak sorulardan anlatacağım şimdi. Şöyle anahtarımı bir tık çevirince gördüğünüz gibi araç çalışmadı ve ekran ışıkları yandı. Buradan ekrandan motor devir saatim, hız göstergem, şurada yakıt göstergem var. Çeyrekten biraz daha azmış şu an. Şu P yazan el freni göstergesi. El freni indirirsem o simge kaybolur. Ee, akü şarj göstergesi, şu motor arıza göstergesi. Normalde bunlar şu iki ışık, debriyajı bastım, çalıştırdım, gördüğünüz gibi söndü. Sonra silecek kolum. Farlar nereden açılır? Şu şekilde kısa farlar. İleri itersem mavi olur. Uzun hüzmeli farlar. Şu an kısa farlar yanıyor. Park farları sıfır kapalı. Selektör nasıl yaparsın? Böyle çekip bırakırız. Böyle mavi ışık yanar burada. Çekip bırakırız. Sonra aracım kaç vitesli? beş ileri bir geri vites, R yanında. Bunun geri vitesi bildiğimiz gibi basmalı. Bastım. Dıt yaptı, şu an geride. Basmazsak da birinci vites oluyor. Araç kaç vitesli? E, kaç fren var araçta? El freni, ayak freni var. Burada klima ayarlarını sorabilir. İşte sıcak, soğuk, üfleme hızı, üfleme yönü, klimanın açık kapalı olduğunu gösteren tuş, havayı içeride dolaştıran tuş, dıştan gelen havayı kapatıyor yani. Teyip açık kapalı, e, dörtlüm, iç aydınlatmam. Şimdi kışın şu düğmeyi de sorabilirler. Arka cam rezistans ısıtıcısı. Arka cam içindeki çizgilerin ısınmasını ve arkadaki buğunun kaybolmasını sağlar. Devir saati, hız göstergesi, el freni, yakıt, e, akü şarj göstergesi, farlar, sinyal kolum zaten boş, yukarı sağ. Silecek kolum aşağı basıp bırakırsam çalışır. beş ileri bir geri, el freni, ayak freni, teyip, klima ayarlarım, iç aydınlatmam.
Genelde bunları sorarlar arkadaşlar. E, bunları siz sayın da diyebilir müfettişimiz. E, kendisi tek tek bu ne bu ne diye de sorabilir. E, bundan hemen hemen kimseyi bırakmazlar. Ama tabii ki bilirsek e, bizim için avantajdır. Müfettiş e, bu adayımız çalışmış, emek vermiş der. Ve bazı yerlerde size tolerans tanıyabilir. E, ne kadar iyi bilirsek aslında o kadar iyi. Burada ayna ayarımız var. Bu da biraz karıştırılabiliyor. İşte L, R, orta sıfırda çalışmaz. Left çevirdim. Mesela aynayı da göstereyim. Şöyle. Bu tarafa sola doğru gittim. Gördüğünüz gibi aynamız. Aşağı doğru çek, geri çektim. Gördüğümüz gibi geri geldi. İleri itersem yukarı kalktı. Aşağı çekersem gördüğünüz gibi aşağı iner. R'ye çevirirsem de şu an sıfırda, bir daha çevirdim. R oldu. Yine kendime çekersem böyle. Yine ileri, ileri itersem bu şekilde yukarı kaldırabilirim. Böyle ayarlarımız var. Ee, right, left, right sağ, left sol bildiğiniz gibi. İşte bunları sormazlar. Ben bunları genel bilgi olarak söylüyorum. Kapı kilidi. İşte e, sol dört tane gördüğünüz gibi e, camlarımın indirip kaldırma ayarları var. Böyle aşağı bastım. Soldaki, sağdaki aşağı bastım. Arkadaki, bir de en sol arkadaki. Bu şekilde. Yukarı kaldırdım. Yukarı kaldırdım. Yukarı kaldırdım. Aynı ayarlarım böyle. Sonra arkadaşlar e, koltuk ayarı bunun burada. Gördüğümüz gibi bu kolu çekersek geriye ileri hareket eder, bırakırsak sabitlenir. Ee, işte arka cam nasıl ayarlarım? Ee, tam böyle arka cam içeri alacak şekilde boy, boyuma göre ayarlayabilirim. Benim şu an söyleyeceklerim bu kadar. Başarılar. Görüşmek üzere.